Kulağımın ilk Her tarafı dolaştım doktor, doktor dolaştım. Ama sağ olsun doktorlarımız da yani ilgilendiler, ilgilenmedi değiller. Ama ne fayda ki bu iltihabı kurutamadılar. baş ağrısı yapıyordu. Bu sıvıyla yaşamak istemiyordum yani. Ben de özgür bir insan gibi olmak istiyordum. Normal insanlar gibi yaşamak istiyordum ama yaşı öyle gidince her toplumda kokmaya çalışıyordum yani. Zırap çekiyordum, güceniyordum. Her an için yine tekrar kullandığı sıvı gelecek diyerekten öyle bir korkuyla yaşıyordum. Ondan sonra bu başımın ağrısına girdiği zaman artık dünyam kararıyordu. Kafamı duvarlara vurasım geliyordu. Yani o kadar ki başım ağrı girmesin ne olursa olsun. Kronetleşmiş dediler. Artık sinirlerinin üstünde biz elimizi vuramayız. Çapaya gittim, çapa da aynı kelimeyi söyledi. Ok meydanına gittim, ok meydanı da aynı kelimeyi söyledi. Şişli'ye gittim, şişli şişli'deki doktorlar da aynı kelimeyi söyleyince ben tamamen bittim yani. Çapa'daki doktor dedi ki, keç olabilirsin. Ülünleri Altı ay ürünlerinizi. ürünlerinizi kullandım. Başımın ağrısı dindi. İltihapta gittim tekrar film çektirdim. Beyin filmi çektirdim. Doktor bana dedi ki, kurulu güzel olmuş deyince ben sevindim kalktım ellerim açtım böyle şey yaptım biliyor musun? Çalık atmaya kalktım nasıl olur dedim. Gerçekten dedi şey olmuş yani. Bitkileri kullandım faydasını gördüm. Dedim kız böyle böyle dedim. Gittim ben arkadaşlarımı da müjde verdim dedim. Bu şekil dedim. Bak iltihabım kurumuş dedim. Siz bana dedim bu şekil konuştunuz ama dedim. gerçekten dedim Ve Ömer Bey'in ilaçları.